اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك.
Evet, selamun aleyküm. Kim bu mescide gelip iki rekat namaz kılarsa bir umre yapmış gibi ecir verilir, sevap verilir dediği Peygamberimizin hadisinde belirttiği Kuba Mescidine geldik. Şu arkamda gördüğünüz Kuba Mescidi. Peygamberimiz altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret ederken kaldığı sekiz gün burada beklediği ve sonra buraya da bir mescit inşa ettiği Kuba Mescidi'ne geldik. Kuba Mescidi takva üzerine yapılmış bir mescit. Bu mescitte çalışanlardan, sahabelerden Ammar bin Yasir öyle bir takvayla, öyle bir ihlasla, öyle bir iştahla çalışıyordu ki bu azmini, bu çalışma hissini gören Peygamberimiz ona dünyada ilk mescit inşa eden sahabe unvanını verdi. Yani dünyada ilk mescit yapan sahabe unvanı Ammar İbni Yasir'indir. Burada çok büyük gayretle çalışmıştır. Peygamberimiz bu Kuba Camii'ni, Kuba'nın bulunduğu bu yeri çok seviyordu. Burada kaldı, sekiz gün istirahat etti, buraya mescit yaptı ve kim bu mescide gelip namaz kılarsa bir umre sevabı alacağını da hadislerde belirtmektedir. İşte Medine'deyiz, Kuba'dayız. Buranın bir başka özelliği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük Savaşı'ndan dönüyordu. Tebük Savaşı'ndan dönerken kendisine tuzak kuruldu. Kendisini e, suikast düzenlenmek isteyen münafıklar, Yahudiler buraya yakın bir yere Dırar Mescidi inşa ettiler. Dırar Mescidini inşa ederek yeni inşa ettikleri bu mescitte Peygamber Efendimizin namaz kılmasını istediler. Peygamberimiz Dırar Mescidine gelince Peygamberimizi şehit edeceklerdi. Bunun haberini alan Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize bunu bildirdi. Ey Allah'ın Resulü, Dırar Mescidine gitme, takva üzere yaptığın Kuba Mescidine git diye kendisine bildirdi. İşte takva üzere yapılan Kuba Mescidi. Yahudiler buraya yakın bir yerde o Dırar Mescidini yaparak Peygamberimizi şehit etmek istediler. Peygamberimiz de oraya gitmeyerek Kuba Mescidine tekrar geldi. İşte Medine'de Kuba Mescidindeyiz. Namaz kılarak umre sevabının verildiği Medine'nin takva üzere yapılan Kuba Mescidi.